Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin bir açıklaması var arkadaşlar. KYK burs ve kredileriyle ilgili. Detaylara bir bakacağız bu videoda çünkü KYK borçlarının faizlerinin silinmesiyle ilgili olarak yapılan düzenleme sonrasında kontrollerini yapan bazı arkadaşlarımızın hala silinmediği ve borçlarının yüksek olduğu şeklinde bizlere de şikayetler geliyordu. Bakan Nebati KYK ödemelerindeki sorunu kabul etti ve yeni düzenleme yapılacağını söyledi. Bildiğiniz gibi KYK borçlarının faizlerinin silinmesi için yasal düzenleme meclisten Ekim ayı sonunda geçmişti. Aylar boyunca borçların güncellenmesi beklenmişti. Faiz zammının silindiğini gördü öğrenciler fakat gecikme zammının hala borç olarak üzerlerinde durduğunu da gördüler. Diyarbakır Milletvekili binlerce öğrencinin mağdur olduğunu belirterek konuyu meclis gündemine getirmişti. Hazine Bakanı da torba yasayla sorunun çözüleceğini söylemiş oldu. KYK ödemelerinde gecikme faizinin yerini gecikme zammı aldı ve pek çok genç mağdur durumda. Cumhurbaşkanı çok net bir şekilde sadece ana para ödenecek diye açıklamada bulundu ama meclisin çıkardığı yasada bu beyan es geçilmiş. Yasanın alt metinlerinde gecikme zammı devam etmiş ve mağduriyetler var. Faizin çok küçük bir bölümü silinmiş durumda. İşte bu konuyla ilgili bakan yılbaşında gelecek olan torba yasayla sorunun çözüleceğini beyan etti. Dolayısıyla gecikme zammı olan öğrencilerimiz yılbaşındaki torba yasayı beklemeleri gerekiyor. En azından faiz yükünden kurtulmuş olabilirler. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.